Havalimanı ile ilgili bir basın açıklaması için orada bulunuyorduk. Büyükşehir Belediyesi'nin davetiyle, basın davetiyle. Basın açıklaması bittikten sonra başkanın bir vatandaş ile konuşmasını görüntülerken ne çekiyorsun diye verdiği tepki yanındaki partilileri biraz galyana getirdi ve üzerimize yürümelerine sebep oldu. Bunun üzerine partililerin bize ufak bir arbede girişimi oldu. Sayın emniyet yetkilileri, polisler araya girerek bunu önlediler. Ancak bazı darbeler aldık tabii ki. Bunun üzerine olaydan sonra Sayın Başkan arayıp üzüntü duyduğunu, telefonla arayarak üzüntü duyduğunu ve özür dilediğini belirtti. Biz bu vuran kişiler hakkında, ki bunlardan birisi Seyhan Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiymiş, Sayın Süleyman Sözütek. Biz bunlar hakkında suç duyurusunda bulunduk emniyete. Bir an önce yaptıklarının cezasını bulmasını diliyoruz.
Peki daha önce yaşamış mıydınız böyle bir şey?
Hayır, benim zaten yaşım gereği meslekte biraz daha yeniyim ve ilk tecrübem oldu diyebilirim böyle bir olay. Tekrarını yaşamamasını diliyorum. Hiçbir meslektaşımızın da başına gelmemesini diliyorum böyle bir durumun. Tekrardan bu kişilerin emniyet adli boyutta cezalarını bulmasını diliyorum.
Peki siyasi bir ismin, özellikle bir meclis üyesinin böyle bir davranışa girişmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu kınıyorum. Hiçbir siyasetçinin yapmaması gereken bir davranış. Üslubuna ve tavırlarına dikkat etmeli bütün siyasetçiler. Kimseyi hedef göstermemeliler. Özellikle de işini yapan kişileri. Gerek basın, gerek emniyet görevlileri. Hangi sektör olduğu hiç önemli değil. Kimseyi hedef göstermemelerini önemli rica ediyorum. Çünkü bu tarz talihsiz olaylar başımıza geliyor ve linç girişiminde yaşayabiliyoruz.
O dönem orada polis olmasaydı daha büyük şeyler olabilir miydi?
Çok daha kötü sonuçlara yol açabilirdi bu emniyet güçlerinin olmaması orada. Tam bir linç girişiminde bulunuldu orada. Çevik kuvvet görevlileri araya girmese sonuçlar çok başka yere gidebilir. Şu an bu röportajı bile veremiyor olabilirdim.
Tamam, teşekkür.